Şimdi huzurlarınıza Çankırılı Yarenler gelecek ve Ramazan eğlencesi tadında bir gösteri sunacaklar bize. Alkışlar, ışıklar da güzel oldu. Çankırılı Yarenlere gelsin.
On sekizdir plakamız, afillidir fiyakamız, leblebicidir lakabımız. Bizler Çankırılıyız, bizler Çankırılıyız, dostluğa sevdalıyız. Kimimiz Şaban özü, kimimiz ortalıyız. Bizler Çankırılıyız, dostluğa sevdalıyız. Kimimiz yayla kentli, kimimiz ortalıyız. Küçükten gurbet eldeyiz, derneklerde yarendeyiz. Hep beraber iç içeyiz, bizler Çankırılıyız. Bizler Çankırılıyız, dostluğa sevdalıyız. Kimimiz eldivanlı, kimimiz yapraklıyız. Bizler Çankırılıyız, dostluğa sevdalıyız. Kimimiz eldivanlı, kimimiz ortalıyız. Ara! Kesik çayır biçilir mi? Sular soğuk içilir mi? Ara! Bana yardan geç diyorlar, seven yardan geçilir mi?
Aman ben yandım, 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 yandım. Ellerim memleketimde eğlendim kaldım. Aman ben yandım, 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 yandım. Ellerim memleketimde eğlendim kaldım. Ankara'nın tren yolu, gah eğri, gah doğru. Aman desinler desinler şeker yesinler, bu kız bu alana yanmış desinler. Aman ben yandım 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 yandım. Ellerim memleketimde eğlendim kaldım.
Alkışlar gelsin yarenlerimize. Bravo! Abi tebrik ederiz. Helal olsun. Helal olsun abi, tebrik ederiz. Evet.
Abi harikasın valla. Ya şu şey çok iyiydi ya.
Evet.
Laga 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 laga. O çok iyiydi ya.
Çok iyiydi. Evet. Ee, yarenlerimizin sözcüsü olarak.
Evet abi.
E, ne şey Arif Öztürk.
Harbi.
Mikrofonunuz yok mu? Mikrofon. Heh.
Derhal. Ver abi.
He burada. Tamam.
Buyursunlar abi.
Buyur abi.
Çankırı yarenlerinden çeşitli az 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 gösteri yapacağız burada.
Çok teşekkür ederiz.
Tabii e, hepsini sunamıyoruz.
Tabii.
E, bizim de kusurumuza bakmasınlar ya. Çünkü yarenlerde, geleneklerde, geleneğimizde e, düzen şekli vardır. Bu, burada uygulayamıyoruz şu anda.
Biz düzeni bozduk mu abi? O mudur yani? Biz böyle bir girip böyle böyle bir yardırdık. O, bu, o, bu ayıp oldu o.
Evet, evet.
Düzenleri boz.
İzinsiz girdiniz.
İzinsiz girilmez değil mi?
Evet, kesinlikle izinsiz girmez.
Doğru, yanlış yaptık.
Bizim misafir, bizim misafirler de izinsiz giremez bize.
Aa.
Evet, her gelen bize...
Çok özür dileriz ya. Vallahi biz bilmiyorduk.
Abi helal olsun. Vallahi kusura bakma abi.
Biz gerçekten biz böyle tutamadık kendimizi.
Tutamadık.
İçeride böyle yapıyorduk.
Öyle güzel yapıyorlar ki, öyle güzel oynuyorlar ki.
Yok, zaten kusura da bakmadım, hiç bakmadım zaten. Sizin girişinize bakmadım ben. Şimdi bu yarenimiz bizim e, Oğuz boylarından gelen, e, gelme e, Anadolu'da, e, İç Anadolu bölgesinde Çankırı'ya özgü bir e, gelenek.
Gel. Gelenekti.
Kış günleri e, köylerimizde e, yaren düzenlenir. Bu da tabii bizim e, yirmi dört adet e, e, yarenimiz vardır.
Hı hı.
O da yirmi dört tane boylardan geldiğimiz için yirmi dört adet e, kişiden kurulur genelde. Ama tabii burada yerimiz yetmediği için ve tamamını uygulayamıyoruz.
Ama uyguladığınız kadarıyla buradan neşe verdiniz, herkes coştu.
Evet, inşallah.
Teşekkür ederiz. Bence bizim girmemiz de çok güzel oldu abi.
Biz de. İyi, güzel oldu.
İyiydi abi, iyiydi.
Yeni bir yaren şekli oldu bize.
Aa, yeni bir yaren.
Yeni bir şekli aldı.
<laughs>
Size de teşekkür ederim.
Evet, şunu yapabilseydik çok iyi olurdu. Hani kucağa alıp böyle böyle bunu yapabilseydik, onu
Onu yapamadık, denedik. Hayır
Biraz evet zorlaştı.
beceremedik.
ama çok eski bir gelenek, kültür, bir şey.
Ay o da yapamadık dedim işte.
Biz öküz gibi girdik ya. Hep senin yüzünden.
Evet.
Hadi girelim, hadi girelim diye arkada gaz verdin bize.
Ne beni? Bak nasıl yalan söylüyor. Kendin dedin gidelim diye.
Arkada oynuyordu vallahi tutamadık onu.
Kendin gidelim demedin mi sen bana?
Ben dedim ya.
Değil mi?
<laughs> Evet.
Biz de sizden izinsiz girdik mi?
Peki şimdi biz e, şöyle bir şey gördük. E, bir tane de internetten izledik sizleri, böyle bir oyun oynamıştınız. Şimdi o oyunda burada oynarsak o kadar mutlu oluruz çünkü konumuz oyunlar bugün.
Evet, oyunu oynayacağız inşallah.
Ne oyunun adı?
Tavuğumuzu kim çaldı? Zaten çalınmış, şimdi sorgulayacağız burada.
Tamam. Sorgulayacağız. Hemen o şekli alalım mı?
Tavuğumuzu sorgulayacağız.
Ee,
Hemen,
Biz
ister misiniz?
tabii hemen alalım mümkünse.
şöyle yer açalım.
Tamam, hızlıca. Hemen alalım o şekli. Peki buna biz katılırsak yine kültürümüze şey mi yapıyoruz ya?
Katılırsanız bir, sulu bir şaka olur size inşallah. <laughs> Katılırsanız sulu bir şaka, sulu bir şaka olur size.
He, suyla oynanıyor değil mi?
Eser Bey, siz de aralara karışabilirsiniz.
Tamam tamam.
Evet, karışalım, karışın bakalım.
Gel bir karışalım bakalım. Yani bir riskli bir şey var burada ama.
Var az bir şey
Hayır, bir oyunu bir
Bir görelim, bir görelim önce.
riski.
oyunu bir görelim. Şimdi bir tık bir oyunu anlatır mısınız bize?
Görünce şeyi kaçar.
Şimdi bizim e, mahallemizde tavuğu çaldılar. Şu anda da sorgulama yapılacak burada. Kim kim çaldı?
Tavuğu kim çaldı?
Tavuğu kim çaldı tabii. Burada tavuğu, başkanımızın tavuğu çalınmış aslında. Federasyon başkanımızın tavuğu çalınmış.
Başkanımız?
Kendisine bir soralım.
Federasyon.
Ee, evet, federasyon başkanımız var, Vahap Yartaş.
Başkanımız da burada. Oraya davet edelim mi sahneye onu?
Buyurun, davet edebilirsiniz.
Alkışlarla federasyon başkanımızı buraya alalım.
Hoş geldiniz abi, buyurun.
Hoş geldiniz.
Buyurun, gel abi.
Nasılsınız abi? Hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş geldiniz.
Buyurun böyle şimdi.
Federasyon başkanımız çok şık ya.
Federasyon.
Vallahi
Ben
Evet, yeni hashtagimiz tavuğu kim çaldı arkadaşlar. <laughs> Buyurun Sayın Başkanım.
her şeyden evvel e, bugün bu güzel programımıza bize konuk ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür
Biz teşekkür ederiz
Biz teşekkür
ederiz abi.
renk kattınız.
Bizler e, hakikaten sizlerle beraber olmaktan çok şeref duyduk.
Süper.
Çok sağ olun.
Ben tüm Çankırılar adına teşekkür ediyorum. Ve bu
Biz de.
biz teşekkür ederiz.
güzel konuklara da
Çok sağ olun abi.
Hoş geldiniz.
konuklara teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar.
Başkanım şimdi siz oynayacak mısınız?
Sizi alalım.
Biz...
Siz, sizin biriniz orada misafir olarak katılın.
Abi ben bir bakayım ondan sonra şey yapalım mı ya? Ben bir tık...
Bir, bir bakalım nasıl oluyor, ben
O zaman
Ben o mendili
gireceğim.
tabii. O zaman başta
dürüp böyle yapmışlar ya, ben ona ona gözüm kesmedi benim.
Evet.
Yani
Şimdi oyun nasıl oynanıyor? Bir şey yapalım.
Şu anda zaten tavuğu çaldılar da biz sorgulama, soru, e, sanık gördüğümüz arkadaşlar burada.
He.
Şu anda aralarında sorgulayacağız. Bakalım tavuğu kim çalmış.
Aralarından biri tavuğu çaldı.
Kesin, kesin bunlardan birisi.
Tamam, tamam.
Şüphe, şüpheliler burada.
Bakalım sonunda zaten çıkar. İnşallah çıkar.
Tamam.
Buyurun arkadaşlar, bakalım tavuğu kim çalmış.
Evet.
Başlayabilirsiniz.
Eyvah.
Eyvah eyvah eyvah.
mendilleri ıslattık.
Soracaklar birbirine bakalım.
Abi korkuyoruz biz şu an. Ne yapacağız?
Evet abi.
Benim tavuğu kim çaldı?
Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Bu yarenler çaldı.
Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Bu yarenler çaldı.
Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Bu yarenler çaldı.
Ya ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Bu yarenler çaldı. Ya ben çalmadım. Ya kim çaldı? Bu yarenler çaldı.
Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Bu yarenler çaldı.
Ya ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Bu yarenler çaldı.
Ya sana ben çalmadım diyorum.
Ya kim çaldı?
Bu arkadaş çaldı, ben gördüm.
Ben çalmadım.
Kim çaldıysa söyle.
Sen çaldın.
Ben çalmam, ben hırsız değilim.
Ya kim çaldı?
Bu arkadaş çaldı.
Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Bu yarenler çaldı.
Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Abi, kavga çıkacak ya.
Abi, kim çaldı bu tavuğu ya?
Sorsa sorsa bu yarenler çalmıştır.
Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Bu yarenler çaldı.
Ben çalmadım diyorum sana ya.
Ya kim çaldı?
Bu arkadaş çaldı.
Ben çaldım.
Buyurun herkes. Bak, suçlu bulundu.
Çok teşekkür ederiz gerçekten.
Eser Bey, bu arada ben e, tüm seyircilerimize şunu belirtmek istiyorum. Yaren kültürü sadece oyundan ibaret değildir. Yaren kardeşliktir, ka- yaren dostluktur, yaren adaptır, edeptir.
Aynen.
Çankırı'nın bu zamana kadar diploması olmayan, eline, beline, diline sahip olunan ve yalan söylemeyen, dostluk olaraktan herkesin örnek olduğu bir üniversitedir. Ee, sadece oyundan ibaret olmayıp adam gibi adamın yetiştiği bir yerdir.
kültür. Süper.
Bravo.
Bir tık biz de oynayalım abi.
Bir tane versene abi.
Abi biz de şöyle geleyim mi e, yanınıza? Abi e, şimdi tavuğu kimi çaldığı başta belli oluyor mu?
Abi şey yapmayın ama.
Heh, sesimiz de gelsin.
Arayacaksınız.
Biri kabul edecek abi bence bu. Bu bayağı şey yani, kriminal bir oyun yani.
Bir şey söyleyeceğim.
Tavuğu kim çaldı?
He? Sıkı iyice
Yoksa sabaha kadar dayak yiyecek.
Mendili ıslatıp sıkıyoruz.
Me- mendili güzel ıslatacaksın ki. He?
Biraz açılalım.
Dayağı çok ya ha değil mi? Tabii.
Tamam.
C S I yarenler. Dur. Gidiyor.
Şimdi ben başlıyorum.
Bak hemen bana kilitlendi. Ben başlıyorum.
He? Bir gözlüğü alalım diyorlar.
Gözlüğü mü? Böyle tutayım o zaman. Dur ben tutayım abi.
Tamam tamam başladı başladı.
Gözlük pahalı galiba.
Tamamdır ya. Hadi. Tavuğumu kim çaldı diyorum.
Ben mi başlatıyorum? Ben mi başlıyorum?
Eser baş.
Ben başlıyorum.
Tamam.
Tavuğumu
<laughs> Evet.
Ya bir sık onu ya.
benim, benim tavuğumu kim çaldı? Benim tavuğumu kim çaldı?
Şuna şuna.
Ya. Sula sula.
Aa.
Sula.
He, sonra o bana vurabiliyor değil mi?
Canım. Sana bir çift cevabım var. Ben çalmadım.
Ya kim çaldı sor bakalım.
Ya kim çaldı? Sıra sende.
Kimi?
Ya...
Yine aynı sıra mı?
Ne bana?
Evet evet. Ya kim çaldı? <laughs>
O zaman canım kardeşim sana şöyle bir soru soracağım.
Hızlı hızlı hızlı. Buyur.
Diyorum ki benim tavuğumu sana lan!
Bu çaldı.
Eyvah.
Kötü kaka. E yine
Sen beni hırsız mı belledin? Ben çalmadım.
<laughs>
Kim çaldı?
Ya kim çaldı? Ya kim çaldı?
Ya...
Ya kim çaldı?
gerçekten sen çalmadın, ikna oldum. Yani bu konuda bir sıkıntı yok. Ama peki o zaman kim çaldı?
Bu tavuğu çalsa çalsa yine bir tavuk. Bu çaldı.
İbo dibini sıyırdı leğenin böyle. Sık onu sık.
Kim vurdu bana en son? <laughs>
Ben çalmadım.
Ben kim çaldı? Ben çalmadım.
Ben, ben sana ben çalmadım diyorum. Değil mi? Ha?
Arkadaş anlamadı hala bunu ya.
Sen oyunu ciddiye aldın şu an.
Hayır hayır, çok güzel vuracağım.
Evet.
Ben çalmadım. <laughs>
Kim çaldı?
Ya kim çaldı?
Birine gir birine.
Ha. Bu çaldı.
Sen devam et, ben çalmadım onu.
Benim ben ne diyorum? Ben çalmadım.
Arkadaş anlayın artık.
Net bir kuru iftira. Bu söylediğin sana hiç yakıştıramadım. Ben çalmadım. Pardon.
<laughs> Bana.
Gel gel yaklaş yaklaş. Ben çalmadım.
Bunun intikamı acı olacak biliyorsun ama değil mi? Canım.
İbrahim çok özür dilerim kardeşim.
<laughs> Canım bir sorun var sadece, bir sorun.
Lütfen tamam. Tamam ben çaldım.
Canım al bunu da ona dola öyle vur.
<laughs>
Ben çıkıyorum oyundan. Ben federasyon başkanıylayım.
Ya olmuş.
Tamam. Ben çaldım, ben çaldım. Tamam hadi. Vurayım mı?
Evet.
Ya kim çaldı?
Bileyen daha var mı ya? Bu hepsini emer suyun o yüzden yani. Evet İbrahim'ciğim. Şimdi bu aramızda bir tavuk mevzusu var.
Ama güzel oluyor değil mi?
Evet. <laughs> Gerçekten.
Tavuk benim, tamam tavuk. <laughs> Hani o çalmanın da ötesinde.
Oh, çok teşekkür ederim. Şahanesiniz. Alkışlar yarenlerimize gelsin.
Çok teşekkür ederim hocam.
Bravo.
Şeref verdiniz. Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Renk kattın.